Adana Yüreğir Challenger efsanesi geri döndü. Hani sık olmasına rağmen koçan adeti, boyu, rengi, şekli daha bu mala da bir hafta 10 gün daha ister bu mala. Bir hafta 10 gün sonra Nevzat abim bunlar herhalde her biri 1 kilo olacak. Yani gördüğünüz gibi Adana'da Challenger geri döndü. Adana'da Challenger geri döndü. Nevzat abim bak sana gelsin bu. Nevzat abim daha bu malın daha 10 günü var, 10. Şuna bak, ay maşallah. Ay maşallah. Nevzat abim bu mala daha 10 gün var, 10. Tam 10 gün var mala. 10 gün sonra bunlar her biri 1 kilo olacak. Rengi güzel, koyu yeşil. Yemyeşil maşallah, kurban olun. Bak Nevzat abim.